Merhaba arkadaşlar, tradingview üzerinden yapmış olduğum teknik analiz videoma hepiniz hoş geldiniz. Bitcoin şu an an itibariyle otuz bin üç yüz dolardan kendisini alıcı bulmaya çalışıyor. Fiyatın en tepe bölgesi de bildiğiniz üzere otuz bir bin dört yüz otuz beş dolar. Şimdi Bitcoin'in fiyatındaki son gelişmeler neler? Şimdi Bitcoin öncelikle aşılması gereken bazı eşikler var ki otuz bin dört yüz dört dolar ila otuz bin beş yüz seksen dört dolar ve arkadaşlar otuz bin yedi yüz doların üstünde, yani bu üç seviyenin üstünde dört saatlik bizim mum kapatmamız gerekiyor. Ya bu bölgenin altına taşmamamız gerekiyordu açıkçası. Ee, bu mesela zaten önceki fiyat hareketlerinde gördüğünüz üzere aşağıda bizim yirmi dokuz bin sekiz yüz ve yirmi dokuz bin altı yüz altmış dolar seviyesi ve yirmi dokuz bin dört yüz dolar seviyeleri vardı. Bu bölgenin üzerinde çok güzel hareketlerini yaptıktan sonra büyük bir pump ve köpük hareketle beraber bu eşik aşıldı. Ardından fiyat dalga boyu hareketleriyle fiyatını sürdürürken maalesef, e, bu bölgenin altında dört saatlik kapamaları yapıyoruz. Bu bölgenin altında bir dört saatlik kapamaları yapmaya devam etme durumumuzda büyük ihtimalle fiyat hareketleri aşağıya doğru çekilecektir. Yani nereye doğru? yirmi dokuz bin sekiz yüz, yirmi dokuz bin altı yüz ve yirmi dokuz bin dört yüz dolar bizi beş bekleyecek. Aşağıda da en önemli diğer destek bölgemizde yirmi dokuz bin yüz elli dolar olarak bizim karşımıza çıkacak arkadaşlar. E tabii ki şimdi aşağılarda da var, e, önemli bize tutacak destek seviyeleri. E, zaten bu, e, yan taraflarda görüyorsunuz bu seviyeleri. Buradan isterseniz not alırsınız. Çok fazla destek direnci seviyelerini saymak istemediğim için böyle önemli, bize yakın olan, yani birkaç saat içerisinde karşılaşabileceğimiz ya da büyük bir dump hareketi olursa yirmi sekiz bin yüz elli yirmi sekiz bin iki yüz dolara doğru da gelebiliriz. Peki yukarıda bizi nereler bekliyor arkadaşlar? Yukarılarda da geçmiş fiyat hareketlerini araştırdığımda bazı direnç bölgelerini yakaladım. Onlar da birincisi otuz iki bin dolar, diğer seviye otuz iki bin altı yüz dolar, otuz üç bin dolarda bir kuvvetli bir direnç seviyesi var ve final olarak arkadaşlar artık, e, fiyatın gelebileceği son nokta olarak da en azından bu on beş günlük, yirmi günlük ya da bir aylık süre zarfınca otuz dört bin iki yüz ve otuz dört bin dolarda Bitcoin'in gelirse eğer yukarıya doğru tekrardan E T F haberlerinin de olumlu eğer bir haber akışı gelmesiyle beraber buraya doğru bir fiyat hareketi de gelme olasılığı olabilir arkadaşlar. Bakalım E T F zaten belirleyecek. Ee, onun dışında şu anda bir haber akış beklentisi yok. Bununla beraber kıs-, daha kısa vadeye indirgediğimizde arkadaşlar hacim profillerinde bizim için destek bölgemizin, e, M P O C bölgesi olan otuz bin yüz dolar seviyesi ki gördüğünüz gibi Gördüğünüz gibi arkadaşlar hacim profillerinde, yani şu bölge bizim için önemli bir hem direnç hem de destek bölgesi. Şu bölge aralığı da bizim için boş bir bölge. O yüzden arkadaşlar otuz bin beş yüz dolar ila otuz bin yüz dolar arasında market maker çok kolay at koşturabiliyor. Buradaki fiyat hareketleriyle, e, türev piyasalarda, e, güzel operasyonlar yürütüyorlar. Bu bölgelerin üstünde gelen kırılımlarla beraber fiyat yapısı ya yukarıya ya aşağı gelecektir. O yüzden bu seviyeler önemli. Hacim profillerinin en aşağı bölgesi de yirmi dokuz bin dokuz yüz dolar olarak bizim karşımıza çıkmakta. Bununla beraber baktığımız zaman arkadaşlar hareketli ortalamalar gerçekten fiyat yapılarından çok uzaklaştı. Bu, e, fiyat yapıları hareketli ortalamalardan çok uzaklaştığı zamanlar ben biraz korkarım. Yani ne, nerelerden bahsediyorum? Aşağıda çünkü iki yüz günlük haftalık ortalama yirmi dört K'larda kaldı. E, yüz günlük hareketli ortalama yirmi yedi K'larda kaldı. E, o yüzden yani fiyat yapıları çok uzaklaştığı zaman günün birinde bu hareketli ortalamalara doğru fiyat mutlaka çekilecektir. Ya da zaman geçer, fiyat burada, e, yatay sürecini devam eder. Hareketli ortalamalar yukarını, yukarıya çıkmasını beklenir. Yukarıya doğru çıktığında problem ortadan kalkmaz ama, e, bu seviyede aşağıda kalmaya devam etme durumunda, yani hareketli ortalamalar gün geçtikçe yukarı ivmelenmek yerine aşağı ivmelenirse işte orada da fiyat hareketlerinin düşmesiyle sonuçlanabilecek bir ön sinyali önceden alabiliriz. O yüzden hareketli ortalamaların da davranışlarına bakmamız gerekiyor dostlar. Osilatörlere, bu arada dolar endeksine gelelim. Dolar endeksi şu anda yüz iki seviyelerinde yatay. Global piyasalar iyi gitmiyor. Altın makro trendini aşağıya doğru kırdı. E, hatta yükselen trendini de aşağıya doğru kırdı. Retestlerini gerçekleştirdi ama üst bölgeye çıkamadı. O yüzden altını da takip ediyorum ben. Bitcoin'in daha hızlı yükselmesi için altının da yukarıya doğru ve global piyasaların işte dolar endeksinin aşağı gidip V I X'in aşağı gelmesi durumunda, S and P'lerin, Nasdaq'ların daha daha itici güçle yukarıya doğru gitme durumunda Bitcoin'in de hızı, momentumu yükselecektir. Çünkü Bitcoin bir haber akışıyla bin dolar, iki bin dolar, üç bin dolar yükseliyor ve ardından duruyor. Bu duruşu tabii ki akümülasyon mutlaka olacaktır ancak durduktan sonra geri geliyor arkadaşlar. Bakın birazdan, e, bu grafik yapılarında inceleyeceğiz bu durumu. Ya bu tamamen pump dump, e, yapılıyor şu anda piyasada. E T F haberinin de olumsuz gelme ya da ertelenme durumunda fiyat yapılarının iyicene geri çekilme olasılığı da var. Ben, e, çok fazla onay bekleyen tarafta değilim. BlackRock E T F'inin iptal, yani onaylanmama durumunu da çok desteklemiyorum ancak erteleneceğini Ki bu ertelenmek de fiyatı bir nebze olsun geriye çekecektir. Aynı buradaki olduğu gibi burada da fiyatlar geriye çekiliyor. Birazdan inceleyeceğiz zaten ama ardından fiyat yapıları sonradan tekrar yukarıya çıkıyor. Bunların bilgisini de aktaracağım az sonra. Şimdi osilatörlere bir bakalım. Osilatörlerde de saatlik osilatörler bir türlü hacim alıp momentum etkisiyle beraber yukarıya doğru atamıyor kendini. Saatlikte ve dört saatlikte o yüzden negatifiz. Günlükte pozitif, haftalıkta nötr şekilde osilatörlerimiz devam ediyor arkadaşlar. Ancak kısa vadede olumlu değil göstergeler, bilginiz olsun. üç saatlik bizim Trend Monster'ımızda sat sinyalinde buradaki köpük hareketini çok güzel tespit etti. Bu bölgelerde al sinyaline ulaştırmadı ve fiyat yapıları tekrardan geriye doğru çekildi. Uzun vade sinyalimizde henüz hacimlerin yeterli seviyede yukarı yönlü hareket etmediği için henüz al sinyaline geçmiş değil. Uzun vade makro ölçekte Bitcoin'de al sinyalimiz henüz gelmiş değil. En son on dokuz bin altı yüz dolarda gelmişti biliyorsunuz. Şimdi şu grafik yapısının üzerinden bir şeyler anlatmak istiyorum sizlere. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz burada, e, yapılar oluşuyor. Mesela şurada en son bizim ne yapımız oluşmuştu? E, burada oluşan yapı düşen bir kama yapısı oluşmuştu. Şöyle şuradan bir tane daha çizelim. Evet, şurada bir kamamız vardı. Ardından market maker bu bölgede de bize, e, aynı yapıyı oluşturmuştu arkadaşlar. Şimdi burada bir de bizim, e, dalga hareketlerimiz var. Dalga boyu hareketlerimiz de buralar, bu bölge, bu bölge, bu bölge, bu bölge. Şimdi arkadaşlar bakın fiyat bu şekilde büyük bir hareketini gerçekleştiriyor. Ardından fiyat ne yapıyor? Bu büyük hareketini yaptıktan sonra buradaki dalga boyu hareketiyle bir köpük hareketi yapıyor ve ardından market aşağıya doğru çekiliyor. Daha sonra fiyat tekrardan bu şekilde bir hareketini gerçekleştiriyor. Ardından dalga boyunu koyuyor burada ve tekrardan aşağıya doğru geliyor. Şimdi buradaki bu yükselişimiz, biz neden yükseldik? Tamamen BlackRock haberiyle yükseldik. Şimdi burada market maker aynı buralardaki dalga boyu hareketlerini yapacak ve kafa karışıklığı yaratmak için bir süre bu bölgelerde gideceğiz ve anından bir sıçrama gelebilir piyasaya. İşte o da otuz bir bin, otuz iki bin dolar seviyelerine bir dalga boyu hareketini yapıp tekrardan fiyatın şöyle bir hareket yapacağını düşünüyorum ben dostlar. Şu şekilde bir düşen trend aşağıya doğru. Çünkü Bitcoin arkadaşlar cycle'larla oluşan bir fiyat yapısıdır. Aynı burada gördüğünüz gibi fiyat aynı şekilde dalga boyu hareketleriyle beraber bir hareket çiziyor. Ardından fiyat aşağıya doğru kırılıyor. Ardından yukarıya doğru çıkıyor. Ardından aşağıya doğru bir hareket. Yine burada büyük bir hareket, daha sonra bir dalga boyu çizecektir ve fiyat tekrardan aşağıya doğru gelecektir. Fiyat buradaki bu düşüş trendini tamamladıktan sonra burada gelecek bir haber akışıyla beraber arkadaşlar tekrardan aynı buradaki olduğu gibi bir pump Çünkü Bitcoin normal şekilde yükselmiyor arkadaşlar. Yani bizlere, traderlara aldırmamak için çok büyük devasa hareketlerle tek mumda, tek mumda, tek mumda giderek fiyatı tekrardan bu otuz beş, otuz altı, kırklara doğru taşıyabilir. Ancak ben buradan soluksuz bir şekilde yukarıya gideceğimizi düşünmüyorum. Fiyat tekrardan en fazla az önce söylediğim seviyelerde, işte bu bölgeler otuz iki binler, otuz üç bin dolarlara doğru gelip ardından büyük bir düşen trend yapısını oluşturacak. Ardından tekrardan burada söylediğim gibi bir haber akışı ile beraber yükselebiliriz ki buradaki bu düşüşü de bence BlackRock E T F haberinin erteleneceğini, yani S E C'in bence direkt hemen onay vereceğini ben düşünmüyorum. Erteleme ya da iptal. İptale çok sıcak bakmıyorum ama e, hani iptal edeceklerse, ya bu bir oyunsa, bu bir kurgulanmış bir oyunsa hemen iptal etmek yerine iyicene kafa karışıklığı yaratıp bir e, erteleme, yani bu kararın ertelemesine gidilip fiyat marketi tekrardan aşağı çekip bir kafa karışıklığı yaratıp sonra tekrardan ya onay burada ya da işte marketi iptal ettirmek <laughs> istiyorlarsa aşağıya dönünü, burada da iptal haberi gelerek fiyatı aşağı çıkarabilirler ya da buradaki olumlu haberle fiyatlar tekrardan kırk bin altmış bin bandına bir rally gelebilir. Benim düşüncem bu yönde. E, bakalım e, fiyat yapıları ne olacak? Fiyat hani Bitcoin açısından kısa vadede olumsuz, evet, ama olumlu olma durumunda da çok kısa sürede bir bin bin beş yüz dolar yukarıya gidip ben fiyatların aşağıya geleceğini düşünüyorum dostlar. Bakalım önümüzdeki günler bize neler gösterecek. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğeniyorsanız beğen tuşuna ve yorum yazmayı da unutmayın destek olmak için. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.